Ya ne yapıyor bunlar?
Hep gittiler sular altına. Gitti.
Yavrulama yapıyor da. Buraları hep biz buğday ektik. Arpa köylü olarak buğdayımızı ektik. O zamanlar kuraklıktı ama şimdi gördüğünüz gibi en az 150-200 metre yukarıya doğru baraj yükseldi. Ki aşırı yağmurlarda yaklaşık bir aydır yoğun bir yağmur olması barajların yükselmesine sebep oldu. Ha, bu da bizim için hem iyi hem kötü. Tabii bir bize bağlı diye. Bizim kötü yanımız da işte ektiğimiz ürünümüz suyun altında kaldı ama ne oldu? Ülkemiz bol bir bereket, barajlarımız doldu. Yani iyi yanı o. Kötü <laughs> yanı da bizim işte o zamanlarda söylemiştik, işte bir riske girmiştik. Bu. Yani şu anda çok mutluyuz yani bu konuda. Hem hüzünlü hem mutlu. Ekinlerimiz gitti. Zaten gördüğünüz gibi bak burası komple hep ekindi. Yaklaşık 2000 dönüm sular altında kaldı. Bunun bir karşısı vardı. Aramızda bir nehir vardı ki nehir çok az bir şeydi. Yani bir çay gibi aktığını söyleyeyim size ama gördüğünüz gibi hepsi su altında kaldı. Yani bunu 2000 belki 2500 dönüm arazi sular altında kaldı yani. Yani çoğu insan çok zarar etti bundan da tabii ki. Risk aldık ama risk yani hayat. Yapacak bir şey yok. Sular altında. Şu anda durduğumuz yer bile şöyle bir haftaya kadar burada duramayız. Sular altında kalır yani. Daha şu kotası daha yüksekmiş. Yani şuradaki gördüğünüz ağaçlara kadar hep bu kotanın yüksekliğine çıkacak diye söylüyorlar.
Birkaç seneden beri, 3-4 seneden beri kuraklık gittiğinden dolayı köylü vatandaş bu sene ekin ekti. Ekin ektikten sonra bu son yağışlarla birlikte ekinler sular altında kaldı. Yapacak bir şey yok, mağdur durumda ama ne yapsın? Ektiler, ekenler zararını çekecek. Tabii göze alarak ektiler.
Yani sonuçta köyümüzde en son 2020 yılında barajımız gelmişti. 2020 yılından beri yağışlardan dolayı barajımız gelmiyordu. Ama çok şükür bu yıl yağışlarımız iyi. Barajımız da her gün şişiyor. Yani daha geçen hafta şu otların olduğu yerdeydi. İşte bu hafta buraya doğru geliyor. Günlük hemen hemen 20 santim falan şişiyor. İnşallah böyle giderse barajımız bu sene de son koduna vurur. Yani burada köylülerimizin biraz sıkıntısı oldu. Baraj gelmediğinden dolayı şu gördüğünüz suyun altında kalan bütün alanlar ekiliydi. Ve sonuçta ekinler gitti. Risk alındı. Riskin sonucu böyle oldu. Can sağ olsun. Ama çok şükür bereket iyidir. Ekindense bereket her zaman iyidir. Yeraltı sularımız da arttı. Kuyularımızdaki sularımız arttı. İnşallah bundan sonra her yıl böyle barajımıza kavuşuruz.
Çakıl ya. Bu sene yağmur maşallah iyi gidiyor. Allah tofan.